Günaydın kardeşim.
Günaydın.
Nerelerde kaldın sen ya? Adeta gözlerimiz yollarda kaldı dercesine.
Geldim Selami geldim. Hayırdır ya, sen niye sabahın köründe beni çağırdın bakayım?
Ya kardeşim, bu işlerin yoğunluğu falan derken müziği biraz ihmal ettik bu aralar. Şimdilerde yeni bir kaset çıkarayım diyorum. Ama şapşart Faruk kardeşimin hidayete ermesinden ötürü maalesef menajerim de yok. Acaba diyorum bu kasetçiye giderken sen de benimle gelsen olur mu?
Nasıl ya? Sen şimdi bana menajerim olur musun mu diye mi soruyorsun?
He, onun gibi bir şey. Sen yanımda olursan kimse beni dolandıramaz Fezai. Sen de biraz Şam şeytanlığı var ya. Ne bileyim senin kafan üçkağıtçılığa, dolandırıcılığa, haysiyetsizliğe gayet güzel çalışıyor ya.
Tamam la tamam. Tövbe yarabbim, sen de övüyor mu sövüyor mu belli değil. Giderek.
Ay yaşa kardeşim. Hadi gidelim o zaman. Heh.
Ee, bu bebeden bize geliyor.
Sorma ya. Anası kendini yıldızlara, galaksilere verdi. Akşama kadar yıldız haritalarına bakacakmış. Eh, haliyle oğlan da bize kaldı.
İyi. Gelsin gelsin. Pazarlıkta işimize yarar. Çoluğun çocuğun rızkı falan deriz. Fiyatı yükseltiriz.
Hah, işte tam olarak bundan bahsediyorum ben de. Şeytansın sen. Şeytan!
Tövbe yarabbim ya. Yürü ya hadi. Yürü yürü.
Şeytan derken o manada şeytan değil lan. Hadi ben garip.
Vallahi yanlış anlama Selami ama şu an sana yeni kaset çıkarmanın bize pek bir getirisi olmaz. Bir önceki kaset beklediğimiz kadar satmadı biliyorsun.
Hadi la oradan.
La mı dedin la sen bana?
Yok yok. Dur kardeşim sen niye öyle sert çıkıyorsun ki bende şimdi?
Sen karışma Selami. Bak beyefendi. Senin karşında o eski saf vur ensesine al lokmasını Selami yok. Tamam mı? Onun burada kapı gibi menajeri var, menajeri.
Ee, varsa ne olmuş?
E'si e, kaset yapın diyorsa yapıverin abi. Nedir yani? Elinize mi yapışacak ya?
Ben senin yapacağın menajerliğe. Ya kafamda inanılmaz türküler var patron. Müsaade et stüdyoya girip okuyayım ya. Adeta trendleri patlatmazsam gel yüzüme tükür dercesine.
Kusura bakma Selami. Artık türkü mürkü iş yapmıyor. İnsanlar farklı şeyler arıyor.
Tamam kardeşim biz de farklı bir kaset yaparız. He? Pop söyleyeyim mi? Hatta daha farklı olsun. İngilizce pop söyleyeyim mi? The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Ya bak güzel abiciğim, sen de bu adama kaset yapmazsan taş olursun taş. Ya hadi uzat elini de bir orta yol bulalım seninle anlaşalım. Ne diyorsun?
Ya ben size farklılık diyorum.
Hadi.
Sizin bana dediğiniz şeye bak.
Ya sen hadi hadi.
Ya olmaz kardeşim, olmaz.
Hadi güzel bir şeydir. Ya kabul et hadi.
Olmaz.
Kabul et.
Hayır olmaz.
Boynu bükükler, boynu bükükler, boynu bükükler,
Garip. Ne örüyorsun oğlum orada sen?
garip
Kim bu çocuk?
Garip. Benim oğlum.
yetimler.
Buldum işte. Aradığım farklılığı buldum. Tamam Selami. Kaset çıkar yok. Ama sade senle değil, ikinizle.
Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç
Nasıl yani?
Garip ile Selami.
gülmezler. Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler.
Yakında bütün müzik marketlerde. Müzik dünyamıza hoş geldin küçük garip.
Hep neyse hiç sevilmezler, boynu bükükler, garip yetimler. Nedense hiç.